Merhaba canlarım, nasılsınız? Sizi çok özledim. Öncelikle bayağı bir ara verdik videoya. Bugün ben bir hani ne yapalım dedik. Kendim makyaj yaptım. Ondan sonra saç videosu yaptık. Bir sürü denemeler yaptık. Yedik içtik. Bu sefer de ne yapıyoruz? Bana yeğenim Damla makyaj yapıyor. Damla değil, Damla. <laughs> Evet Damlacığım. Bugün bana nasıl bir makyaj yapacaksın? Gerçekten çok heyecanlıyım. Normalde ben kimseye böyle makyaj yaptırmam. Hatta dışarıda kuaförlere bile özel günlerde makyaj yaptırmıyorum. Ama Damla'ya güveniyorum ve çok seviyorum. Başlayalım. <laughs> Nasıl durayım? Şöyle yatayım.
Normal dur. Şöyle tacını takalım.
Tamam. Evet. <laughs> Şöyle.
Evet, önce göz bazından başlıyoruz. Şöyle. <laughs>
Yoksa başka bir şey mi? Ben onu şey...
Açık olur şimdi, <laughs> çok boş olacak video.
Şimdi bu göz bazı, yani göz nemlendirici.
Göz bazı.
Bunu gözlerime yayıyor. Hayır, ben de bir anda sustum. Evden de sesler falan geliyor bir yandan arkadan. Onları dinliyorum. Hani şimdi gelip videoyu bozmasınlar diye dua ediyorum bir yandan. Öncelikle ben kendimden bahsetmiş miydim bilmiyorum arkadaşlar. Biz 5 kardeşiz. Samsunluyuz. <laughs> Alaçam. Zaten daha önce de söylemiştim. Ve şöyle bir özelliğimiz var. Bütün kardeşlerim, yani ablalarım, ben en küçükleriyim bu arada.
<laughs>
Hepsi İstanbul Şişli'de doğmuş. Ben nerede doğdum? Tahmin edin. Alaçam Bafra'da doğdum. 6 yaşına kadar orada büyüdük ettik. Daha sonra tekrar İstanbul'a geldik. Bu benim için bir şans mı? Şans. Belki güzel. Çünkü gerçekten orayı çok seviyorum. Gelmek hani hiç istemezdim ama tabii iş şartlarından dolayı falan filan hep hani tekrar bu tarafa gelmişler. Ve biz 5 kardeşiz dediğim gibi. 4 kız 1 erkek. Annemle babam erkek olana kadar <laughs> çalışmalar yapmışlar. Bir de bizim köken Arnavut olduğu için Arnavutlarda erkek çok önemlidir. Dedemizin ismini, büyük dedemizin ismini koymak çok önemlidir. Benim de aslında 2 ismim var ama nüfus cüzdanında bir tane yazıyor. Normalde Merve Fahriye Cetin olarak kullanıyorum. Ondan sonracığıma benim en büyük ablamla bile aramda 17-18 yaş var mesela. Annem 72 yaşında, babam 75 yaşında falan filan. Bakın kocaman bir yeğenim var. Bundan bir tane daha büyük var, bir tane daha var.
Büyük. Sonra bir tane küçük var.
Bir tane daha, iki tane daha küçük var.
İki, evet. Yani bizim aile kalabalık, neşeli. Ve eniştelerim var. Onları da çok seviyorum. Ablalarımı çok seviyorum. Annem babam zaten, abim, yengem. Yengemi de çok seviyorum. Onlar zaten ayrı. Hepsini buradan kucak dolusu sevgiler. Çünkü hepsini zaten zorla abone yaptım. Abone olun, abone olun. Lütfen aşağıya link bırakmıyorum ama abone olun. Yani abone sayım çok az. Yani bir ara oluyorsunuz sonra duruyor. Neden? Bir tane mesela bir sürekli yorum atan bir arkadaşımız var. Onu da çok seviyorum. Çok selam söylüyorum Dilek.
Dilek.
Gerçekten beni yorumlarıyla aşırı derecede mutlu ediyor. Bayılıyorum yani açıkçası. Evet, şimdi gördüğünüz gibi Damla bu şekilde bana makyaja başladı. Gayet güzel oldu. Yani bizim genlerimizde var. Şimdi mesela bu <laughs> hazırlıkları yaparken bunu diyoruz. Yani ben 3 yaşından beri makyaj yapıyorum. Yani ben bunun için annemden ne dayaklar yemişimdir. Yani geçen videolarda da hani söyledim ettim ablamlardan falan. Daha sonra zaten Flormar, Golden Rose, Pastel çeşitli kozmetik alanlarında satış temsilciliği yaptım. Ve satış temsilciliği yaparken de bunun sırasında çok eğitimler aldık. <laughs>
Çok komik. Fıçık fıçık.
Ay pardon. Ondan sonra bu eğitimler yanı sıra şöyle, hani eğitim dışında gerçekten bir de işi sevmek çok önemli. İşinizi sevdiğinizde hani o yani çok farklı bir şey oluyor. Mesela ben Flormar'da, Golden Rose'da gerçekten çok severek çalışmıştım. Bir de işi kavrayınca çok güzel oluyor. Yani önemli olan satmak değil. Yani ben o gün bayan gelmiş, morali çok bozuktur. Dertleşerek ona makyaj yapmışımdır. Hem ben bir şeyler öğrenmişim hayatta hem de o gün mutlu olmuştur. Bu benim için hani paradan çok çok değerli. Ya da o gün kadın benim sayemde normalde aşırı derecede hani kendi cildini tanımadığı için çok kötü bir fondöten kullanıyordur. Ama gelmiştir benim sayemde biz onun rengine göre, hani ten rengine göre bir fondöten vermişizdir. Yardımcı olayım mı? Fondöten vermişimdir. Sonra şurada da bir şey kaldı.
Ufak tefek.
Sonra beğenmişlerdir ya da atıyorum işte bana çok şöyle müşterim geri dönmüştür. Ya Merve Hanım makyajımı çok beğendiler. Arkadaşlarım işte çok beğendi. Yüzümün güzel olduğunu, genç gözüktüğümü ya da atıyorum renkli ve canlı olduğumu söylüyorlar. Teşekkür ederim. İşte arkadaşımı da yanımda getirdim. Onunla da ilgilenebilir misiniz? Ya da işte benim çevremdeki arkadaşlarım makyaj yapmayı sevmiyordur, bilmemiştir, öğrenmemiştir. Ama ben onlara küçük dokunuşlar yaparak ya da yardımcı olarak hani makyajı sevdirmişimdir. Yani bayanlar ya makyajsız olmuyor ya, bilmiyorum. Hafif bir hani makyaj olmalı. Yani şimdi kalıcı makyajlar da tabii oldu etti. O da güzel de Şu an kontür yapıyor arkadaşlar. Vay, ben kendime bile yapmıyorum bu kontürü. Damla bana yapıyor gerçekten. Şu an gözlerim pıt pıt. <laughs> Gözyaşı.
Evet. Şu an kontür geçiyor. <laughs>
Evet. Bir de bir büyük Sena'mız var. Sena da gerçekten makyajda falan hani o da bayağı bilir eder böyle. Ablalarım da o şekilde ama ablamlar evlendikten sonra falan hepsi böyle makyajı <laughs> falan. Özel günlerde yapıyorlar. Hepsi çok bakımlıdırlar. Ama benim kadar yok herhalde ya. Bir Gülşen ablam var, Damla'nın annesi. O böyle mesela makyajsız falan gezdiği zaman ben bir ara ya bütün her şeyi yapıyordum. Suratıma bazını, allığını, pudrasını, işte evet hani ondan sonra ışıltısını, farların kademe kademesini yani ve günde Flormar'da 2 kere makyaj silip yaptığımı bilirim.
Modeller gibi geziyordu.
Çünkü seviyordum, hani boş oluyordu. Ve o ara ben kendime yaparken de çok hani gelen müşterilerime de sattığımı bilirim. İşte bana kendi eyelinerınızdan verir misiniz? Bana işte kendi pudranızdan verir misiniz? Bir de eğer ki gerçekten kendinizi mesela iyi hissetmek istiyorsanız öyle bir işte çalışabilirsiniz. Çünkü size herkes iltifat ediyor. Herkes. Çok güzelsin. Rümeli çok güzel çekmişsin. Pudranı çok güzel sürmüşsün. İşte saçın çok güzel, dudağın çok güzel, yüzün çok güzel. Hep sürekli hani bilmiyorum.
Nasıl oldu? <laughs>
Güzel. Hı hı. Sürekli iltifat alıyorsunuz yani. O yönde de hani özgüven patlaması yaşayabilirsiniz. Öyle yine Merve Çetin konuştu. Diyorduk ki ne konuşacağız, değil mi?
Göz makyajına başlıyorum.
<laughs> Tamam, şimdi göz makyajına geçiyoruz. Kalem mi sürüyorsun?
Evet. <laughs>
Kalem sürerken çok konuşamıyorum. Siz artık. <laughs>
Çünkü ağzımı kapatıyorum.
Evet.
Tamam, kalemi sürdüm şimdi.
Hı hı.
Şimdi dünyanın en minik fırçasıyla <laughs> farımızı sürüyorum.
Ben genelde parmak kullandığım için far fırçalarımı genelde yani almamışım. Bir tane falan kalmış. Bu da çok eskilerden. İdare edin. Şeyde geçen işte ablam Atay'a sünnet yaptı. Orada mesela ben eyeliner başkasına çekemiyorum. Yani çekerim ama şöyle ben de simetri hastalığı falan oluyor böyle. Aynısını yapmaya çalışırken daha çok bozarım diye. Herkesin mesela baz makyajlarını, yüz makyajını, far makyajını, her şeylerini, rujlarına kadar hani sürdüm. Ama dedim ki eyelinerını siz çekin. Onlar çekti. Makyajlar nasıldı?
Çok güzel. <laughs>
Yaptık. Yani dışarıda makyaj yani kuaförlerde olmuş artık 1000 lira, 2000 lira. Hani kendiniz bunları deneye deneye yapabilirsiniz. Ben ilk zamanlar öyle bir eyeliner çekiyordum ki iğrenç, kalın, kapkalın, böyle şekilsiz şekilsiz. Ama her gün yapa yapa, her gün yapa yapa alışıyorsun.
Yani makyaj videoları falan izleyince de oluyor ama kesinlikle kendinizde yapmak gibisi bir deneme yoktur. Yani öyle video izliyorum, eğitim alıyorum, o değil. Sürekli yapacaksınız ve fark edeceksiniz. Damla güzel oluyor.
<laughs>
Şey, gölgeler mölgeler.
Çok.
Aşko.
<laughs> Aşko.
Aşko. Bugün de işte şöyle ben şey yapmıştım. Kısa süre ben tek yaşıyordum bir ara. Ondan sonra o yüzden böyle odam falan işte hani yoktu. Sonra annemlerin yanına falan geldim. Biraz ev falan karışıktı. Bugün artık dedik hani kış geliyor, odama falan geçeyim diye hazırlık yaparken artık odama geçtim. Hani bir düzen kurdum. Videoları artık daha güzel bir şekilde çekeceğime inanıyorum. Çünkü öbür türlü dedim ya hani kademe kademe ilerliyor. Yani belki daha eğer sizin sayenizde daha güzel yerlere geçeceğiz belki, değil mi Damla?
Ha.
Yani seneye 20.000 abone istiyorum. Ve bunu sizden istiyorum. Arkadaşım beni görün.
Nasıl oldu sence?
<laughs> Güzel. Sadece şurayı dağıtabiliriz. Ve şu hani şu fazla oldu biraz.
Hı hı.
Şurayı dağıtabiliriz. Dağıtamazsam ben de dağıtabilirim.
Bence daha iyi. Yok. <laughs>
Evet. Yani gördüğünüz gayet güzel.
Bu kadar iyi yapacağını düşünüyordum.
<laughs> Yerim seni.
Uy, şimdi maskara nerede?
Şimdi maskara.
Şurada.
Almadık mı? Tamam. Mesela şeyde de ben demiştim ya daha önce Swarovski'de falan da çalışmıştım. Onun da böyle bir takı kutusu vardı boş işte. Onun içine Flormar aldığı koymuştum. Bu da bir yaratıcılık. Yaratıcılık desem var. Makyaj deyince var. Makyaj deyince de Damla.
Rimel. Rimel.
Tamam.
Kız açsana gözünü.
Ben de sürebilirim istersen. Ya benim küçüklükten beri hep merakım olduğu için bir de ben eşyalarımı alırım, güzel kullanırım. Hiç böyle hani kırmam, dökmem. Ondan sonra
Belki şu alta bulaştı.
böyle bir şey olmaz, ıslak mendil sileriz.
Hı hı.
Yani hep kalır. Mesela şunlardan kaç yıllık malzemeler. Bir de malzemelerin hani bozuluyor falan diyorlar ya, ben buna inanmıyorum. Güzel ve serin yerde sakladığınızda hiçbir şey olmuyor makyajlara. Aynı şekilde şeylere de, parfümlere ve kremlere de. Ben bu şekilde inanıyorum. Tabii sizin bir alerjiniz vardır. Deriniz hani değişiktir. O yüzden bilemem.
O yüzden işte hep mesela kalıyor. Bunlar da küçükken benim odama gelirlerdi. Komple benim makyajlarım, çekmecelerim, ojelerim görmeniz gerekiyor. Dökerlerdi makyaj, sürekli makyaj yaparlardı, oynarlardı falan. Bu benim hoşuma giderdi. Ben asla hiç kızdım mı sana bu zamana kadar ya da diğerlerine?
Hayır. 2 yaşındaydım, bana makyaj yapıyorlardı.
Ona hiç. Çünkü ben küçüklüğümde hep böyle işte bana kızdılar, alma, elleme, yok cildim bozulacak, yok şu olacak, yok bu olacak. Hep böyle bir şey diyorlardı. O yüzden ben hiç asla hani böyle benim çok büyük bir zarar vermediği süreçte hiç kimseye şuraya birazcık daha fazla ya da bunu şey yapacağız. Kızmam yani çocuklar ve ne bileyim kızlar özellikle heveslerini almalılar. Yoksa onların içinde bir ukde kalır.
Ukde?
Ben ukde neydi, ökte?
<laughs> Uk.
<laughs> Ökte, ukde?
Ne demek?
<laughs> Ya ukde yani hani bir içinde kalma.
Türkçe'ye bağladık.
İçinde kalma, yara.
<laughs>
Yarası kalır içinde falan. Sonra parfümlerimiz var gördüğünüz gibi. Bunlar benim en sevdiğim parfüm. Şu var ya, bitti. İçine su koyduk dermişim şu an. O harika bir parfüm. Ama hiç kalıcı değil. Yani mesela Victoria's Secret'ın bazı şeyleri de kokularını aşırı beğeniyorum ama hiç kalıcı değil. Yani makyaj deyince Flormar Golden Rose tek geçerim. Yani bana diğerleri hiç umurumda değil. Yok MAC, yok o bu falan. Tabii ki çok güzel ürünler. Ama ben kendime göre bulmuşum Flormar Golden Rose. Yani bunlar bana çok iyi geliyor. Gördüğünüz gibi.
Dudağını şişireceğiz şimdi.
Sephora'dan da şöyle bir ürün almıştım. Benim dudaklarım zaten dolgu. Hani şişirmeye gerek yok tabii ki ama ay gerçekten çok güzel oldu he. Uydu yani.
<laughs>
Bu da Sephora'nın dudakları dolgunlaştıran.
Evet.
Ne güzel gösteriyor. Bu kız aslında. Bir de bütün aslında içerikleri Damla bana <laughs> söylüyor.
Moderatörü benim, yoksa hiçbir...
Evet. Şey değil mi?
<laughs>
Damla. Damla değil lütfen. Onu çok seviyorum. Damla'ya ölüyorum zaten, onu çok seviyorum.
Niye ben buradayım ya? Niye oradayım?
Ya Damla. O var ya Damla İliç.
Ha, ben de karıştırdım.
Hı hı. Damla ilk çıktığında ben deli gibi izliyordum onu falan filan. Herkes ona diyordu bu kim, bu ne, şöyle böyle.
Şey karıştırsana şöyle.
Ondan sonra ben diyorum ya çok seviyorum falan diyordum. Şimdi helal olsun. Başarıların devamını diliyoruz. Çok güzel, çok samimi ve çok tatlı biri. Ve yaptığı estetikleri de ölüyorum. <sighs>
Şimdi zurnanın zırt dediği yere geldik.
Çekmeyelim istersen.
Eyeliner. Çekmeyelim.
Bunu zaten önce çekecektik. Bence çekmeyelim, onu bulaştırmayalım. İstersen hani ben çekeyim.
Tamam, çekmeyelim diyorsan çekmeyelim.
Hı hı.
Ama istiyorsan sen çek hani.
Şu an eyeliner'a gerek var mı? Ya da tamam.
<laughs> Hemen eyeliner'a giriştik.
Gel bakalım. Hı hı.
Eyeliner da şu şekilde gördüğünüz gibi çektim. Damla.
Güzel oldu. <laughs>
Damla. <laughs> Onu ne yapacağız? Bir daha mı?
Bu şişiriciydi ya.
Bu da renklere ya. Turuncu, yani renklerin uyumuna bakın. Çok güzel konuşacağım. Renk uyumu yapıyor yani. Zaten bu sene gerçekten fresh renkler, şeftali tonları, kırmızılar, pembeler havada uçuşuyor.
Aynen.
Öyle aşkolarım, yani hayat bu şekilde devam ediyor. Daha yapacak mıyız?
Daha bir...
Dilekçim, seni çok seviyorum. Video istiyordun. Ablacığın sana video yaptı. Güzel bir video olmuştur inşallah.
Aa, kontür çekmedim.
Seninle de bir gün tanışırız. Beni sevenleri ben daha çok seviyorum.
<laughs> Ha?
Kontür ne yapacağım? Yanına hadi yap bakalım.
Hadi yap bakalım.
Hadi, ben güzel olmuş.
İşte.
Ben beğendim. Hiçbir şey de hayır demiyorum. Hadi yap. Benim Ayla halam vardı.
Ha, hadi yap.
Yani ben bütün gün onu oturtturup hiç sesini çıkarmazdım biliyor musun? Saçını yapardım. Allah rahmet eylesin. Çok üzüldük. Yani babamdan bir küçük. Onu çok seviyorum. Gerçekten ruhuna.
El Fatiha. El Fatiha'ya bağladım.
Siz okumak zorunda değilsiniz. Benim aklıma geldiğince ben okurum. Bütün ölmüşlerimizin ruhuna gitsin. Yani bu da sonradan, bu aslında yoktu. Bu sonradan oldu.
Bu yoktu. Öyle bir içimden <laughs> geldi.
<laughs> Yoktu. Tamam mı?
Evet, öteki tarafı da çekeceğim.
Damla, bunu biraz yedirmemiz lazım.
Biliyorum. <laughs>
Aslında ben sana yediririm onu. Sen hiç konuşmadın.
Ne konuşayım ben? Senin kanalın, ben niye konuşuyorum?
Tamam. Olsun. Bu kanalda büyük hayallerimiz var. Seninle başladık, seninle bitireceğiz.
Bitirmeyelim ya.
Ya hayır, o anlamda değil.
<laughs>
Yani hani zirveler. Beraber. <laughs> Oo, güzel oldu.
Tamam. Ay dur bir dakika. Şu alta rimel bulaşmış.
Tamam.
Hı, tamam. Oraya aldım, öteki tarafta.
Hı. Teşekkür ediyorum. Çok da videomuzu uzatmayalım. Sonra zaten şey oluyor.
Evet.
Zaten izlenmeler yıkılıyor dermiş. <laughs> Bazıları çok izleniyor, bazıları izlenmiyor. Önemli olan o değil. Ben seviyorum. Yani 30 yaşından sonra bu şekilde bir kanal açmaya karar verdim. Herkes de olumlu olumsuz kim artık ne diyorsan bu önemli. Çok teşekkür ediyorum. Sadece sizden şunu talep ediyorum. Kanalıma abone olun. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>